Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, uzun bir zamandan sonra tekrar video çekiyorum. Böyle garip bir... Dur lan. Videoyu nasıl girdim? Tamam, şimdi hatırladım. Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz bu arada. Hoş bulduk diyenler dedi. Evet. Lan meşale yok. Tamam. Evet, uzun bir zaman video atmadığımı zaten sebebini açıkladım. Merak edenler varsa yine söyleyeyim. Ben LGS'ye hazırlandım. LGS'ye kaç gün önce girdim mi? 2 gün önce girdim, çıktım. Ve şu an kaç yapıyorum? Tamam, iyi. Yani direkt gittim. 2 gündür video çekmeye çalışıyorum. Bugün nasip oldu. Evet, şöyle bir arkadaşlar, burada yeni bir seriye başlıyorum. Tek ada şöyle bir harita buldum ki harita çok garip lan. Baksana haritaya. Evet, bu haritada oynayacağız. Bir dakika lan, orada şuradaki zümrütü görüyor musunuz? Dur. Şurada, şurada. Bir dakika ya. Şurada var arkadaşlar. Görüyor musunuz şu zümrütleri? Abi çok fazlaymış. T yazdım yanlışlıkla. Evet, şimdi oynamaya başlayalım. Ha, siyah alacağım. Galiba alınmaması lazım ama ben aldım. Şimdi burada bir şey diyor. Evet, hiçbir şey anlamadım. Büyük ihtimalle işimize yarayacak bir şey. Ama her neyse. Aa, elma. Bir dakika ya. Aa. Yanlışlıkla kırdım ya. Haritanın olayını hiçbir bilgim yok. Haritayı direkt indirdim. Videoyu açtım. Haritayla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Bayağı elma varmış ya. Optifine değil ya, unuttum. O karpuz, marpuz, bir haritayı gezelim bakalım neler var neler yok. Bu da şu odunu kıralım ki rahatlayalım. Tamam. Harita garip bir haritaya benziyor. Bir dakika arkadaşlar, bir işim çıktı, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bitti ve geldim. Ha papa, ne kadar şirin. Niye FPS'in bu kadar düşük lan? Haritada hani bir dünya haritası değil. Seçenekler, görüntü ayarları, kapalı, olsun. Bir dakika, nerede bu? Tamam, tamam, tamam. Kasmaması lazım normalde.
Tamam her neyse. Sözlük düzeldi mi? Yani biraz düzeldi artık. Bak yine bir başarım çıktı. Ben şunu bir kırayım. Den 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 den. Ulan video çekmeyene kadar buradan araba geçmiyordu. Şimdi ama hepsi arabaya çıktı. Crafting table yapalım. Table crafting. Tam burada kalsın. Bence pek belli olmuyor. Evet hadi haritayı biraz daha gezelim. Haritayı nasıl bir harita hakkında hiçbir bilgim yok. Aa, orada bir sürü şey var. Bakalım. Adamlar çok güzel bir harita yapmış. Tebrik ediyorum yapan kişileri, elemanları. Bayağı güzel bir harita yapmışlar. Aa köylü. Ne haber lan koyun? Sanki biraz kazıkçısın gibi geldi bana. Diğerine bakalım. Bakamıyorum. Baktım. Zümrüt ekmek. Yani bilmem belki. Ben şu
Çık beni.
Evet arkadaşlar. Yine geldim. Yine bir işim çıktı ama işim varmış be. Buğday. Kral. Direkt aldım ha, böyle bodozlama daldım. Şöyle tohumlu bir yer gelişiminde eriştik. Kastular. Yani hiç olmasa daha iyi sanki. Burada ne var? Hiçbir şey. Çünkü bunları koyalım. Elimiz boş boşuna kalmasın. Tamam. Orada bir tane daha var sanki. Evet. Şimdi haritayı biraz daha gezelim. Şuralara falan çıkabiliriz. İlk bölümde sadece haritayı gezeceğim. İkinci bölümde artık bir şeylere başlarız. Daha araba yani illa geçmek zorunda mısın? Hayır yani bu pandemide, bu koronada ne yapıyorsun yani dışarıda? Hayır çok merak ediyorum. Evet. Anan kurt. Şşt, tavşana kızma kurt. Tavşana vurma seni döverim. Burada güzel bir göl var. Abi adada gölün ne işi var? Sorgulamak istemiyorum lan. Yani sorguladıkça sorgulayası geliyor. Sebepsiz bir yere. Seçenekler. Müzik. Biraz açalım. Tamam daha iyi. De ben şunu bir yere koyayım, elinde kalmasın.
Nasıl koyuluyor ya? Az önce adamlar nasıl gizlemişti? Shift'e mi basmışlardı? Hayır. Tamam her neyse böyle kalsın. Papan, papan, papano, papano. Aa, bu da var. Bu köylüye satayım belki bir şeyler verir. İşte ne haber lan? 20 tane mi? Ha, kazığın bu kadarını görmedim dostum. Zorluk biz niye kolayda oynayalım? Hatta normalde oynayalım. Kilitleyelim bunu. Evet. Tamam ya. Yani oyunda biraz açık kalmayayım. Bu gezme haritası olamaz yani. Şuna acaba kullandığım şey yüzünden mi bu kadar kasıyor? Yo, bu haritanın şeyi zaten kasmaması lazım da. Her neyse. Şu tarafa gidelim. Kaplumbağa, kaplumbağa, ne haber kaplumbağa? Kaplumbağa. Böyle söylenmiyor. Ama yine de kaplumbağa. Ne haber kaplumbağa? Nasılsın kaplumbağa? Nasılsın? Gitsene. Ben niye kaplumbağa sataşıyorum lan gereksiz yere? Ha, kimse bir zarar yok ya. Benim niye her şeye zararım var? Dört, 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 dört. Patates, patates. Canım çekti patates. Bak şunları ekmeyin ya. Sade patates ekin. Patates daha yararlı. Pancar da severim ama şeker pancarı. Şöyle ekelim her tarafa. Güzel, güzel, güzel. Güzel, güzel, güzel. Evet. Karpuz varmış. Şunları şöyle bir gübre. Gübre verince işine yaradığını bilmiyorsunuz. Bize şey veriyor. Kemik tozu. Kemik tozu ya da bitkilerini büyütüyorsunuz. Ve ne oluyor? Abi. Ve. Evet, tamam. Şuna şuna basalım. Evet. Şuna şunu yiyelim. Akşam oluyor mu? Olmuyor mu? Yani olacaksa söylesinler. Tamam. Evet. Madene direkt girmek istiyorum da ama şimdi hiç gelişmeden girersek biraz korkuyorum da. Hiç ben sonra girerim. Zaten burada bir sürü demir var. Biz kaçıncı kattayız ki lan? Bakayım. Biz 153. kattayız. Vay be. Yani biz niye bu kadar yüksekteyiz? Ha, uçan bir adada olduğumuzdan evet mantıklı. Ha, arkamda ok çantası var. Şimdi güzelmiş.
Biz geldiğimiz yere en başa dönelim bakalım. Orada neler var. Belki görevden kaçırdığımız bir şey vardır. Yumurta çıkmadı. Ya bir buraya da bakalım. Burada bir sürü meşale falan filan. Bunun altında ne var? Cobblestone mu? Bo Bedrock. Çok güzel gözükmüyor ya. Optifine olsaydı keşke böyle dikkatlice bakardık. Ama Optifine yok ya. Harita yüklediğimde Optifine geçerli olmuyor. Bir sürü zümrüt var, elmas var, kömür var, lapis var, demir var. Altın görmedim ama altında büyük ihtimalle vardır. Bir dakika ya. Şurası var. Çıksana lan. Şuradan şöyle çıkalım. Şunları kıralım. Bu nasıl ya, haritanın amacı ne yani? Gezmek için mi? Şey yani bazı haritalar oluyor oynamak için değil, sadece gezmek içindir. Bu harita inşallah öyle bir harita değildir. Öyle bir haritaysa çok gerçekten moral bozuluyor. Bir ses geldi bir yerden ama nereden ama?